N on bir panelinize artık birden fazla kullanıcı, yani alt hesaplar tanımlayabileceksiniz. Alt hesap tanımlamak için mağaza panelinde Hesabım, Alt Hesaplar kısmına tıklayın. Açılan sayfada Alt hesap ekle deyin. Tanımlamak istediğiniz kullanıcıya ait kullanıcı adını ve kullanıcının telefon numarasını ekleyin. Girdiğiniz telefon numarasına S M S ile şifre iletilecek ve tanımladığınız kullanıcı gelen şifre ve kullanıcı adıyla panele girebilir olacaktır. Belirlediğiniz kullanıcının panele girişinin ardından yeni bir şifre belirlemesi gerekecektir. N on bir mağazanıza maksimum on tane alt hesap tanımlayabilirsiniz. Yeni kullanıcı tanımlama, son giriş zamanı görme ve mevcut kullanıcı silme işlemlerini ana hesap olarak yapabilirsiniz. Alt kullanıcıların şifrelerini yenilemek için veya sıfırlamak için yeni şifre gönder diyebilir ve tekrar S M S ile şifrenizi alabilirsiniz.